Şerefsiz kaçma, teslim ol. Oğlum bak, ne kadar az kaçarsan o kadar az dayak yersin. Bak Ertan. Görüyor musun, bu da dayak arsızı çıktı. Ben seni elime geçirmeyecek miyim ulan şerefsiz he? Ulan dur! Ulan yine zavallı eşeği oluyor.
Hangi eşya amirim?
Ben buna döverken habire suya gidip sonra geri gelen eşekten bahsediyorum. Yalnız tazı gibi çıktı şerefsiz.
İsterseniz siz burada dinlenin, ben koşup yakalayayım şunu amirim. Derdi. Engin burada olsaydı. Ve siz de beynini kırardınız amirim.
Hadi koçum. Bırakalım dalgayı da yakalayalım artık şu zibidiyi. Daha bize çete başlarının yerini söyleyecek. Gidip orayı basacağız. Bir arabada onları dövüp kafalarını kıracağız falan he? Çok işimiz var çok. Oo yürü yürü.
Buyurun sayın kralım. Buyurun efendim.
Ne işi var bunların benim ülkemde?
Kraliçeyi kaçırmak istiyorlar efendim.
Ne? Kraliçeyi mi? Ama bu nasıl olur? Bunu kimse yapamaz. Buna izin vermem. Benim ülkemden kimse kurtarılamaz.
Ama ben bunları kurtardım. Gördünüz değil mi çocuklar?
Ama bu nasıl olur?
Kötü kralın ülkesinden kraliçeyi kurtaracağız.
Hayır, olmaz. Olmaz, yapamazsınız.
Soytarı.
Bir kere soytarıma da laf söyletmem.
Kraliçeyi de bırakacaksınız. Bütün iyi insanları kurtaracağız.
Ama o cezalı.
Evet, cezalı.